Zamanın başladığı günlerden birinde Okyanus Ana'nın kalbinde küçücük bir kıvılcım doğdu. Bu kıvılcım bir canlıydı. Ama ne balık, ne deniz atı, ne de kabuklu bir yaratık. Bu minik bir mercan polipiydi. Rüzgarı hissetmeyen ama dalgaların şarkısını duyan bir bebek canlı. Mercan polipi karanlık ve sıcak tropik suların kucağında bir taşın yüzeyine tutundu. Arkadaşları da birer birer gelmeye başladı. Hepsi Okyanus Ana'nın nefesinden doğan birbirinden farklı renklerdeki poliplerdi. Sessizce büyüdüler, yan yana dizildiler ve zamanla taş, renkli bir yorgan gibi mercanla kaplandı. Yıllar geçtikçe mercanlar çoğaldı. Mavi tang balıkları dans ederken papağan balıkları kayaların üzerini cilalıyor.